17 Mart Bim kataloğuyla karşınızdayım. Ben Hacer. Bizleri bekleyen ürünleri hep birlikte inceliyoruz. 320 gram Funny şekersiz fıstık ezmesi 11,90. 1 litre içim orman meyveli kefir 6,95. Uno'dan 150 gram limonlu kakaolu kek çeşitleri 5,95. 80 gram Simbat Brezilya cevizi 9,95. Simbat'tan 40 gramlık kuru meyveli kuru yemiş 2,50. 500 mililitrelik ahududu ve çilek aromalı karnitinli içecek 1,95. Tam buğdaylı zeytinyağlı grisini çeşitleri 2,95. Simbat'tan mini kuru yemiş çeşitleri 3,50. Apple Chef kurutulmuş karışık meyve 4,95. Ecofarm 48 gram meyve topları 2,50. 450 gram Cupida Loops tahıl gevreği 6,95. Kelis'ten 280 gram çikolata dolgulu mısır buğday gevreği 6,95. Kelis 225 gram karışım meyveli mısır buğday gevreği 6,95. 225 gram Müsli Premium 7,95. İçim Fit 250 mililitrelik proteinli süt 2,95. 400 gramlık karma müsli 8,95. 300 mililitre tazelen protein 5,95. Arı polenli protein bar 3,95. Arı polenli meyve bar 1,95. Hep birlikte 17 Mart bim aktüel ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.